Merhaba arkadaşlar. Metin Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir parabol sorusu çözeceğiz. Ee, parabol konusunun fark atıyorum testlerinden bu soruyu seçtim. Bu arada Metin Yayınları hakkında şöyle küçük bir yorum yapayım. Şimdi yayın genel itibariyle güzel bir yayın. Çünkü içinde öğreniyorum, üniversiteliyim, en sonunda fark atıyorum testleriyle bence böyle karma hem kolay hem orta hem ileri düzey soruların e, yer aldığı e, güzel bir yayın. Bu, bu A Y T Matematik Soru Bankası'ndan seçtim. Bunun parkur düzeyindeki testleri vesaire de var. E, bu kitabın alabileceğiniz bağlantı linkini açıklamalar kısmına eklerim onu. Oradan alabilirsiniz isterseniz. E, denemeleri hakeza güzel. Yani beğendiğim yayınlardan biridir. Hem öabtmatematik hem A Y T matematik için. Bence soruları güzel. Çözmenizi tavsiye ediyorum. E, bu biraz uzun bir soru ama e, hiç çekinmenize gerek yok. Sayılar biraz burada büyük. Ama burada çok güzel bir e, yol deneyeceğiz. Çünkü öbür türlü e, buradaki sayılar dikkat ettiyseniz biraz büyük sayılar ve parabol için buradaki değerler biraz bizi uğraştırabilecek değerler. Ama biz güzel bir tablo yapacağız ve tablo üzerinden hepsini net bir şekilde daha iyi bir şekilde çözeceğiz. Ee, başlayalım hazırsanız. Daha fazla uzatmayalım. Ne diyor? Diyor ki çocuğuna suda taş sektirmeyi öğreten bir baba elindeki taşı suya attığında taş suda üç kez sekerek parabolik yollar çizmiş ve dört, suya dördüncü değişinde batmıştır. Suya dördüncü ke üç kez atıyor. Dördüncü kez attığında suya batıyor. Yani şu noktadan bahsediyor. Taşın çizdiği parabolik yolların suya değdiği noktalar arasındaki mesafe her seferinde beşte bir oranında, tepe noktalarının yükseklikleri her seferinde üçte bir oranında ise neyi kaçırdım? Suya değdiği noktalar arası mesafe her seferinde beşte bir oranında, tepe noktalarının yükseklikleri ise her seferinde üçte bir oranında azalmıştır. Tamam. Şekilde kırmızı dik koordinat sistemi oluşturulduğunda taşın izlediği ilk parabolik yolun denklemi işte y eşittir bilmem eksi dokuz bölü beş yüz çarpı x eksi beşin her neyse bir denklem verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur diye bize soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın e, şekli ben şuraya çizeceğim. Daha net görünsün. Orada soru içerisinde küçük kalıyor doğal olarak. üç kez atıyor. Dördüncü kez batıyor. Bir kez attı. Bir kez daha attı. En son attığında artık dördüncü kez batıyor. Temel olarak böyle bir parabolden bahsediyoruz. Şimdi bakın şu bilgi çok önemli. Bak bu bilgiye göre zaten soruyu çözeceğiz. Ne diyor? Diyor ki ilk atıyor e, beşte bir oranında iki nokta arasındaki mesafe, yani değdiği noktalar arasındaki mesafe dediği şuralar oluyor. Aslında fonksiyonun kökleri oluyor özetle. Burada sıfır, sonra birinci, ikinci ve üçüncü kök. Diyor ki şu iki kök arasındaki mesafe diyor beşte bir oranında azalıyor. Evet. Sonra tepe noktası, tepe noktalarının yükseklikleri de bunlar oluyor. Her seferinde üçte bir oranında azalıyormuş. Tamam. Ve ilk attığındaki denklemi bize vermiş. Yani aslında bize şu parabolün denklemini vermiş. O da neymiş? Eksi dokuz bölü beş yüz bilmem neymiş. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ee, tablomuzu oluşturalım. Bakın tabloyu şöyle oluşturalım. Tepe noktası diyelim.
Sonra x bir kökü diyelim. Sonra x iki kökü diyelim. Yani kökleri diyelim. Mesela o diyelim parabolün iki tane kökü oluyor ya. Güzel çizemedim. Birinci parabol diyelim. İkinci parabol diyelim. Ve üçüncü parabol diyelim. Umarım video uzamaz çünkü bu şekil vesaire şeylerle uğraşmak belki zaman alır. Bakın arkadaşlar. Şimdi ilk e, parabolden bahsediyorum. Bunun bir kökü var ve bunun kökü sıfırdır. Öyle değil mi? Bakın. Yani çünkü şuradan başlıyordu. Birinci denklemin kökü, ilk kökü sıfırdır. İkincisi için tabii ki de bize verdiği şu parabol denklemini biraz inceleyelim. Bakalım neymiş. Onu şurada göstereyim. İşte y eşittir eksi dokuz bölü beş yüz çarpı x eksi beş yüz ellinin karesi artı kırk beş. Bunu bir açalım. Bunu açalım. Eksi dokuz x bölü beş yüz artı dokuz değil. Ne yapıyor? Ay pardon, bunu parantez karesine alacaktım ya. Eksi dokuz bölü beş yüz çarpı x kare eksi yüz x artı iki bin beş yüz artı kırk beş. Eksi dokuzu dağıtıyorum. Eksi dokuz x kare bölü beş yüz artı burası çarp böldüğün zaman o iki sıfırlar gidiyor. dokuz x bölü beş artı, bakın yine şunu dağıtıp beş yüze bölersem eksi kırk beş olacak. Artı kırk beş de dışarıda vardı. Sonuçta bunlar birbirini götürür ve burası sıfır olur. Yani aslında bizim denklemimiz bu. E tamam, yani P bir denklemi buysa bunun bir kökü sıfır zaten. Bir kökü sıfırsa kökler toplamından diğer kökü bulalım. x bir artı x iki eksi b bölü a'ydı. O da eksi dokuz bölü beş bölü eksi dokuz bölü beş yüz yapar. Buradan diğer kökü yüz yapar. Demek ki aslında şu tabloda çok büyük oldu ya. Şöyle tutalım. Hmm, denklemi şuraya taşıyorum. Demek ki diğer kökü yüz olacak. Yani aslında şurası yüz olacak. Şurası yüz olacak. Burası da sıfırdı. Tamam, buradan sonrası kolay. Çünkü artık diyor ki, bakın şurada bize bir, şu bilgi vermişti. Her de seferinde beşte bir oranında bu iki nokta arasındaki uzaklık azalıyor. Yani burası yüz iken bir sonraki adımda ne olacak? İşte yüz eksi yüz bölü beş olacak. Yani seksen olacak. Demek ki burası seksen olacak. O zaman burası kırk olur. Çünkü bu bir paraboldür ve şu simetri eksenidir aslında. Dolayısıyla burası seksen olur. Hemen diğerini de yazalım. Burası seksendi. Şu aradaki mesafe. Bu aradaki mesafe yine beşte bir oranında azalacağı için seksen eksi seksen bölü beş diyorum. seksen eksi on altıdan altmış dört yapar. Demek ki bir sonraki mesafe, bu arada şurası yüz seksen olur. seksen eklediğimizde. Buraya da altmış dört eklediğimde iki yüz kırk dört mi yapar? Tamam. Artık üç tane parabolü biliyorum. Köklerini biliyorum. Yani aslında mesela bu sıfırdı. Bu işte bunun ikinci, bu, bu ne yapar? Bu yüz yapar. Bu yüz seksen yapar ikinci kök. P üçün ilk kökü. x ikinin bir kökü yüz.
P ikinin bir kökü yüz seksen, öbürü iki yüz kırk dört. Şimdi tepe noktalarına bakalım. Tepe noktanın bunun neydi? Bakın şu parabolün denklemini hatırlayalım. X, A çarpı x eksi a'nın şey x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazılıyordu değil mi? Bakın burada r direkt ellidir. K kırk beş. O zaman buradan demek ki bunun e, tepe noktası elliye kırk beştir. Tamam. Şimdi burada iki nokta arasındaki mesafeyi beşte bir oranında azalttığım gibi tepe noktası da yani o uzunluk da y ekseni uza, e, şu nokta şuradan bahsediyorum. Bunun buraya olan uzaklığı üçte bir oranında azalıyor. Evet. E, burası da nasıl oluyor? İlki neydi? kırk beşti. Şurası kırk beşti yani. Diğeri üçte bir oranında azalıyorsa aynen o şekilde kırk beş eksi kırk beş bölü üç on beş otuz yapar. Demek ki şu mesafede otuzdur. Diğeri aynı şekilde otuz iken otuz bölü üç yapıyorum. on burası yirmi. Demek ki burası da yirmi. O zaman P ikinin tepe noktası bu kırka şey yüz kırka otuzdur. Şuradan bahsediyorum şu nokta. Hatta şöyle diyelim. Burası T bir. İşte şurası elli idi. elliye kırk beş. Burası T iki. Burası T üç. Burası yüz kırka otuz. Diğeri aynı şekilde ne oluyor? Bunlar çok iç içe girdi ama umarım karışmaz. En sonunda bir özet yaparız. Şurası da ne yapıyor? İşte şuraya kadar uzaklık neydi? iki yüz on iki. Çünkü burası simetrik. Bu aradaki mesafe altmış dört. Burası otuz iki. Demek ki burası da iki yüz on ikiye yirmi yapar. Çünkü burası da otuzdan otuz bölü on üç, otuz, işte otuz eksi otuz bölü üç yaptığım zaman burası otuz eksi ondan burası yirmi yapar. Demek burası da yirmi. O zaman üçüncü tepe noktası iki yüz on ikiye yirmidir. Tamam. Artık her şeyi bulduğumuza göre burası da işte iki yüz on ikiye yirmi. Her şeyi bulduğumuza göre artık öncüllere geçebiliriz. Zaten bu tabloyu yapıp değerleri bulduktan sonra bir şey kalmıyor. Artık öncüllere bakmamız lazım. İlk öncülde diyor ki taşın suya ikinci kez değdiği noktanın koordinatları elliye sıfırdır. Hayır. Değdiği ikinci kez değdiği nokta şurasıydı. Şu nokta, orası da yüz seksene sıfırdır. Evet, burası hatalı olur. İkincisine bakıyorum, taşın ikinci ke ikinci parabolik yolun tepe noktası yüz kırka otuzdur. Evet, şurası yüz kırktı. Bakın şuradan bahsediyor. yüz kırka otuz zaten tepe noktasını soruyor. yüz kırka otuz biz de bulmuştuk, doğru. Taşın izlediği üçüncü parabolik yolun denklemi eksi beş bölü iki yüz elli altı çarpı bilmem ne. E, zaten şurada gösterdiğim gibi tepe noktası ve şeyi nasıl buluyorduk? R ve K'yı. Burada R direkt zaten iki yüz on iki oluyor. K da yirmi. E, üçüncü parabolün dikkat edin şurada gösterdik. Şurası. Renk de çok kötü. Şu.
iki yüz on ikiye yirmi bulmuştuk zaten. Katsayıyı kontrol edelim bakalım sağlıyor mu? Bunun için e, o noktayı sağladığından dolayı mesela yüz seksen bu noktayı sağlıyor. Yerine yazalım. O zaman şöyle diyelim. İşte eksi beş bölü iki yüz elli altı çarpı çarpı yüz seksen yazarsam sağlar. yüz seksen eksi iki yüz on ikinin karesi artı yirmi. Burası eksi otuz iki. Eksi beş bölü iki yüz elli altı çarpı otuz iki çarpı otuz iki artı yirmi. sekize bölsem burası kaç yapar? Aa, ya da direkt otuz ikiye bölsem burası sekiz yapar. sekize bölsem burası dört yapar. Eksi yirmi artı yirmiden sıfır yapar. Yani demek ki parabol denklemi üçüncüsü de buymuş. O zaman doğru cevabımız Edirne olacaktır. Çok uzadı. Ee, gerçekten farkındayım. Ama öbür türlü mesela şeydir. Ee, her biri için ayrı ayrı mesela parabolleri oluşturup denklemlerini işte bulacaksınız. Ya da tepe noktasını veya aradaki mesafe vesaire. Yani tek bir grafik üzerinden gösterdik. Ondan sonra şey yaptık, bir tablo üzerinden bunu gösterdik ki bilgiler çok karışmasın. Mesela şunu aslında aslında şuranın artık hiçbir şey kalmadı, bir önemi kalmadı deyip mesela silersiniz. Artık parabol denklem grafiğiyle şu tablo size yetiyor. Dolayısıyla e, daha çok bence bu, bu şekildeki bir soru daha çok A Y T'de karşınıza çıkar. Hani hem A Y T denemelerinde veya testlerde zaten karşınıza çıkar. Bir tık böyle sizi uğraştırabilecek işlemleriyle, e, işlem kalabalığıyla vesaire. Ama sınavda çıkar mı deseniz hocam ÖABT matematikte çıkacağını sanmıyorum. Çünkü orada parabolde daha sade, daha güzel yoruma dayalı sorular çıkıyor. Bu biraz daha çok işleme dayalı bir soru oldu. Ama buradaki yorum şeydir yani başta mesela taşı atıyor, sekiyor. En son üçüncü, dördüncü kez batıyor. Ee, sonra tabii aradaki mesafeler azalıyor, yükseklik azalıyor. Bu yorumları yaptıktan sonra bir tablo yapıp işlemlerinizi yaparsanız, bir de işlem hatası yapmadan çözerseniz rahat çözersiniz diye düşünüyorum. Biraz yorucu bir soruydu açıkçası, ben de yoruldum. Ee, yine de böyle farklı yayınlardan, farklı konulardan e, soru çözmeye devam edeceğiz. Takipte kalın arkadaşlar. Ee, bu arada e, dediğim gibi Metin Yayınları'nın soruları güzel. Ben onun e, bağlantısını aşağıya bırakırım. Sizler de oradan isteyip alabilirsiniz ve e, Türkiye geneli deneme vesaire yapıyorlarsa oradan da şey yapabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.